Selamlar. Bugün Immortal S M P oynuyoruz. Immortal S M P'nin diğer S M P'lerden olan farkı şu. Bu S M P'de iki tane S M P'nin özelliği birleştirilmiş versiyon olması. S M P'lerden bir tanesinin artık herkesin bildiğini düşündüğüm olan LifeSteal S M P. Yani birini öldürdüğünüzde kalıcı kalp kazanıyorsunuz. Ölürseniz de kalıcı kalp kaybediyorsunuz. İkinci olarak da daha önce başka birinin yaptığını görmediğim, o yüzden kısmen bizim yaptığımızı düşündüğüm S M P olan Emerald S M P. Bunun asıl olayı ise zümrütleri kullanarak büyülü elmas setler yapabiliyorsunuz otomatik. Yani normal bir elmas ekipmanı yapar gibi. Onların yerine sadece zümrütleri koyuyorsunuz. Çok fazla büyü haznesinin içerisinden rastgele bir tane büyüye sahip zırhları veriyor veya eşyalar. Bunun bir özelliği tabii ki de kasılmanın daha kolay olması. O yüzden daha kolay savaş yapılabiliyor. İkinci olarak da bunlar normalde senin ulaşamayacağın seviyedeki özel büyülere sahip olabiliyorlar. Mesela savurma büyüsünü herkes bilir değil mi? Savurma büyüsünü sadece bir ve ikinci güce sahip yapılabiliyor. Ama burada savurma beşe kadar çıkartabiliyorsunuz. Veya koruma beş bile çıkartabiliyorsunuz. Immortal S M P de bu iki tane S M P'nin birleşimi. Videoya geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Bu kayıt normalde cidden bayağı eski bir kayıt. Ve S M P de bayağı eski. Ondan dolayı bazı eksikler var videoda. Ve normalde ben normalde ben bu videoyu iptal etmiştim. Ama yine de kanal boş kalmasın diye bir video atayım dedim. Fakat
Sen başladık mı?
başladık oğlum.
Lan Aa, başladık.
Vuramıyorum.
<coughs>
Ya tri assist falan niye yok?
O ne?
O ne? Bu kim lan?
Acil tek tek yap.
Birinin odununu çalıyordum.
Hiçbir şey yok.
Eee. Baltamız
Pluginler
Harbi plugin koymamış.
yok ki.
T P A nerede amına koyayım?
Rol dedi skin restore. Kanka valla onu unutmuş, rol dedi de eklemiş senin aklın.
Oğlum benim internet niye böyle ya? Dalga mı geç? Ya düğme yaptım.
Ben Minecraft
Sizi daha fazla videodaki boş yapmalarımıza maruz bırakmamak için buradaki videonun sesini kapatıyorum. Zaten arkadaki kayıtta yaptığım şey taş, taş ekipmanlarımı yaptıktan sonra ilk bulduğum madene girip biraz demir kırdıktan sonra da mineshaft bulup örümcek ağı toplamak. Ve burada da yaptığım şey madenden bütün eşyalarımı topladıktan sonra Centaur köyde olduğu için Centaur'a tepelemek.
Hadi ol olacak mı bize takım?
Base'imizde öyle.
Alalım.
Baltaya genellikle ne büyüsü basılır?
Ne?
Baltaya ne büyüsü basılır?
Baltaya keskinlik, verimlilik basılır kanka. Başka ne basacaksın?
Ama kesinlik gelmiyor orada ya.
Evet, kesin gelmiyor.
Zaten şu an inventory turu falan açık olduğu için demir set hiçbir işe yaramayacağı için giymiyorum.
Burada da var.
Kanka adam şu köyün arkasına kaçmış. Deli manyak.
Deli manyak.
Burada da bir tane yan evlerden birine kaçmış.
Aa, lava pool var. Portal yapalım.
Portalı ne yapacaksın şimdi kanka ciddi?
Ben oradan lav aldım.
Ya şimdi
Burada okçu köylüye çubukları satarak ilk zümrütümü elde ediyorum. Zümrütlerde de güzel büyüye sahip bir zümrüt kazma elde etmeye çalışıyorum. Verimlilik dörtlü zümrüt kazmamızı da elde ettikten sonra birazcık obsidyen kırdık. Daha fazla zümrüt elde etmek için gördüğüm bütün ağaçları kırmaya başlıyorum.
Bir tek zümrütüm var.
Ne ara kastınız lan o kadar kanka?
Servet normal oyunda yok ama değil mi Servet dört?
Yok.
Servet dört normal önde yok oğlum. Servet üç var.
Servet dört.
Tamam.
Abi. Lan sakın sayban yapmayın sakın.
Niye?
Aa köpek saldır oğlum.
Kanka hiç hasar almıyorum.
Uyu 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 uyu.
Aha buldum en sonunda.
Niye uyuyoruz oğlum? Katil.
Kerim bak seni yerim kanka.
Uyu.
Oğlum.
Aha çıktı en sonunda. Ah.
Oo.
Oh.
Evet.
Ben çıktım.
Ben niye buradayım oğlum?
Cesur. Cesur.
Ne ara Fortress buldunuz oğlum? Hıyar mısın?
Bunun adı Eşref.
Eşref mi?
İlk inventory yaptın.
Eşref lan.
Evet.
Tamam.
Fortress'a base mi yapılır kanka, deli misin lan?
Aa.
Oradan bir tane piglin teki çıkıyor.
Oğlum ya sen neredesin?
Ne oluyor? Oha yarıcan yedim.
Servet ne alaka lan? Oyunu
Lan.
Kanka.
bitirmek yasak bu arada şimdilik. O, bu arada şimdilik böyle bir şey yap.
Kanka sana şunları attım, bana yapsana.
Lan Servet. Ver doğru lan. Al şunu yan yana koy. O oluyor zaten.
Ha. Ben de oltayla yapmaya çalışıyorum. Hani olmuyor. Ha.
Ne oluyor lan? Ulan siyah zenci.
Lan Akasya köyü buldum.
O zenci var orada.
Burası şeyin yakınında lan.
Biliyorum.
Odun ağacı.
Biz, biz oraya lootladık kanka.
Tam Kosmo'da şöyle bir şey var baksana. Bak bak bir kaos, yankı prizması, rüya protokolü, Rakan, Buhran, sessiz gerilim, efsane.
Rüya protokolü.
Sen bunun başında dur, hatta ben sana şunları vereyim. Bak biraz vereyim, sen bunun başında dur, ben de Enderman. Ezel dinlemiyor musun kardeşim sen?
Ezel dinlenen bir şey. Oğlum. Ezel.
Hangi renk olsun?
Bilmem.
Kırmızı olur mu? Nasıl söyleyeyim?
Abi niye gri bizim takım?
Hangi renk olur mu?
Takip et.
Sallama seviyesi. Hareketi gördüm.
Tam bir öyle.
He gördüm.
Öyle.
He gördüm.
Hadi gel. Ha. Gel şu ateş topları.
Ne oluyor lan?
Öl.
Ha, adam olacaksın.
Ee, şey ya.
Benim Hüsamettin gelsene.
<laughs>
O benim bir daha mı olsun?
Elmam var.
Ananı.
Oğlum. Bu arada bunlarda şöyle
Bu ne şimdi?
Yasin ben de geleceğim.
Yok ya.
Su aldım oğlum.
Gereksiz bir şey de bulabilsem. Ağaç var, yeni geldiler. Yaşalar.
sen Pearl'ün şeyini de ver çubuk. Yanlış senin kaskı ben giymişim.
Ne? Bir şey olmaz.
Evet şu an.
Niye bütün S M P'lerde level dileniyorsun kanka?
Kanka lütfen. Lütfen.
Ya sen olabilecek bütün S M P'lerde nasıl level dilenebilirsin abi?
Kanka level.
Ya.
Sen nasıl işte şu an harbiden çok fena bir set var.
Ben yapamıyorum. Benden bir tane böyle istiyor. Hadi be.
Ya ben bu kadar level görmedim be. Allah Allah git katıl lan Allah Allah. Yeter be.
Mı?
He?
İksirlere. Diyeceğim de daha burayı bitirmedim.
Sen çimen bloğu aldın mı dünyada?
Evet, dört tane aldım.
Koysana.
Ne green lan bronzsuz.
Green.
Nereden geldi acaba?
Dehşet.
Varım. Varım. Neye varsın ama?
He. He.
Oha.
Ya Servet.
Ne arıyorsun lan burada?
Dehşet, Servet'i buldum.
Hıyarın ya. Ben ne yapacağım amına koyayım?
T P kapalı ki.
Alaka lan.
Yemin et. Tam kabul et de bizim base'i bulmasın bari.
Ölme.
Sunucuda kimse yok hala şey.
Aa, of ya.
Oo.
<laughs> Abi ya.
Ya golem çık şuradan. Daha başka ne yapmayı planlıyor acaba?
Dört tane gözüm var Yasin, kabul etsene.
Kanka sen ben şu an lavın içindeyim. Dehşet.
Kanka team up yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Ananı. Neredeyim şu an? Gökyüzünde uçuyorum. Pip.
Ölmedim.
Su nerede? Su nerede?
Ölmedim bak.
Almalı mı?
Kesinlikle yarım kalbim yok.
Yo, Ender Pearl M L G yap.
<laughs>
Kanka deli misin oğlum?
Kanka burada.
Ne yapacağım ben sen? Eee dayı.
Hıyar kim? O hıyar da kim aga?
O yarto kim?
Burada bir hıyarto var dedin ya.
Bu kanka.
Ha.
Olmazsan söyleyeyim kanka.
Keseceğim.
Yok kesme.
Hadi ya.
Oğlum bu at benim değil bu arada. Sen nereden onu buldun ama?
Değil. Oğlum bunları son başarını aldığı gibi t- team home yaptım tamam mı bunları? <laughs> Arkalarından bir ko- koştum kanka bunları.
Ne yapıyorsun lan? Sallan iksirimi. Sallan.
Aa. <laughs>
Bak dalarım ananı. Dalarım bak. Ne benim?
Dal lan.
Dalarım.
Dal.
Bak dalarım ha. Bak orası bir. Hıyar mısın kanka ya?
Şaka yaptım. Hadi bakayım ne iksir oldu bana.
Şaka niye yapıyorsun oğlum? Barut koyacağım ben zaten oğlum.
Oy kuvvetli oldu. Çabuk ki. Bir tane alırım bak.
Bizi oluyor. Biliyoruz oğlum biz iksir yapmasını.
Bir tane. Bir tane. Ben de iksir yapayım mı?
Yok yok.
Ben de yapabilir miyim?
Yok yok. Ben kastım o kadar kanka.
Ben ben kendim kendi malzemelerimle yapacağım.
Şimdi malzemeni nereden bulacaksın oğlum?
Nereden bulacağım kendi malzememi?
He. Bak kaşınma. Ananı. Bak dalarım ha.
Sağ ol.
Bak amına koyarım ha. Bak.
Tamam sal.
Bak oğlum hıyar mısın kanka bak. Benim oğlum o.
Servet sal be. Ya Servet.
Başarım başarım.
Bana ne kardeşim?
Ya
Onları geri koy onları. Geri koy.
Servet, Nether'da ne şey var golem kanka?
Geri koy onları. Geri koy. Geri koy.
sen de iksirlerimi ver.
Yok, geri koy diyorum. Amına geri koysana.
Yo.
Peki.
Geri koysana hıyarto.
Beni kesiyor. Beni kesiyor bu hıyar.
Aa, Servet oldu mu?
Oldu oğlum tabii oldu. Evet şöyle bir altı elma. Sen, sen ne yaptığını zannediyorsun kanka? Öldürüp ölmüyor. Bir saniye. Çalışmıyor ki.
Loni?
Ayıp ayıp.
Ay bana ne kardeşim?
Loni.
Burada Dehşet'le Yasin Kerimlere saldıracak ve benim savaşa dahil olup onları savaşın ortasındayken saldırıp öldürmemem için böyle bayağı M S G'den yalvarıyorlar. Ondan ben de bari video için dağdan onların fight'ını izleyeyim diyorum. Nesin? Adamlar bir şey dilenmiyor, sen dileniyorsun ya.
Hadi hadi.
Hıyar mısın kanka?
Dehşet gel dehşet.
Hadi hadi hadi.
Dehşet!
Dehşet.
Yukarıya bak.
Gördüm dehşet.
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 Ne yapıyorsunuz lan?
Aa Barno Bey ve
Gördüm.
Kardeşim iner misiniz dağdan?
Servet. Servet.
He.
Dehşet, sen, sen ne bekliyorsun burada kanka?
İzleyeceğim oğlum.
Servet.
Tamam mı sen?
Ya anladık, dalmayacağım. Orada birileri var lan. Oğlum ben niye göremiyorum ya? O V S. Oo, bir şeyler yapılıyor orada. Hayda.
Lan yanlış oldu. Lan iksiri yanlış attım.
Ne oluyor lan? Ender Pearl'le mi kaçmaya çalışıyorum? P V'de Ender Pearl atılmıyor ki. Oğlum bir tane kişi V S'de değil. Luni ne yapıyor oğlum?
Kanka ne oldu?
Kanka. <laughs> İzleme hazırlığı. Oo, hayda.
Çocuk üç yüz altmış lira atıyor kanka.
Yasin.
Kanka bir saniye.
Beni kapattın örümcek ağına.
Kerim nerede?
Kanka ben hepsini niye yanlış attım?
Helal.
Abi öldürdüm.
Hayda.
Oğlum ben onu F C G zannetmiştim lan.
Görmüyorum, ağaçları çekin ya. Ağaçları çekin oğlum, hiçbir şey görmüyorum. Ne yaşanıyor orada? Aa, ne oluyor, ne oluyor?
Öldüm değil mi?
Lan adam gibi izleyecek bir yer yok.
Servet ne bakıyorsun?
Git lan.
Aha.
Peki benden de kaçmazsın ya.
Bismillah.
Aa, dehşet iki ve bir.
Abi niye hepsi ateş şeyiyle oynuyor ya?
Oğlum kanka <laughs> dehşeti niye bir ve üç bıraktın kanka sen?
Alev kılıcı.
Ne yapacaksınız siz oğlum onlara?
Hayır Kerim.
Kerim ya Yasin çok Kerim'den mi dayak yiyorsun kanka?
Gel lan buraya.
Aa ne oluyor, ne oluyor?
Şaka şaka. Hayır ya. Erkekler gidelim ya.
Arada herkesin arasına girip dalar. Oğlum Luni'yi kesip
Ya
Yasin.
duruyorlar lan.
Öldürdüm biri.
Öldürdün mü?
Kerim de öldü, Kerim de.
Nasıl?
öldüm. Ben öldüm kanka, çok sağ ol.
Adam ölmüyor, yanmıyor.
Adam nasıl yansın ama?
Gel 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 gel.
Oğlum Luni farm oldu lan. Luni dayak yiyor.
Ben mezuniyetine gidiyorum.
Oğlum Luni'yi öldürüp durmayın lan, ayıp lan. Lan oğlum Luni'den kalp kasıyorlar.
Lan bu bitti. Abi sana koyayım bir tane mobile.
Bu kim lan?
İyi farmladınız siz ama.
Kanka kanka bu niye?
Adamsın yine.
Lan benim sesim kola dört amına koyayım.
Neden kasılıyorsunuz mu oğlum?
Oğlum bunun, bu Kerim'in kaç canı var ya? Aa Kerim seti kırıldı.
Oo.
Gel.
Aga, aga arkanda amına. Ne yapıyorsun lan?
Şerefsiz. Şerefsiz. Hadi.
Aga P C G bir ve iki kaldı ya.
Niye kaçıyorsun lan? Aa elinde büyülü gap var. Kırıldı kırıldı. Lan.
Oğlum.
Çağırabiliyoruz.
Nasıl lootlayamıyorsun oğlum?
Lootlanmıyor.
Buraya mı atlayacağız?
Yasak ya.
Servet ne oluyor Servet?
Canım sıkıldı.
Serhat sen niye şöyle yapıyorsun?
Servet ne oluyor?
Tezgah. Yasin.
Kanka canım yok ki Servet. Servet ne diyorsun?
Vay o.
Sen bana vursan olmuyor. Vurma vurma, şaka şaka. Oh shit. Ama şaka işte.
Kanka belliydi bu arada Serhat'ın böyle şey.
Sert yapma Servet.
Kaybetti oğlum adamlar. Alırdınız diyordunuz.
Biz mi kaybettik?
Alırdınız diyordunuz mu?
Adamlar kaybetti oğlum.
Ee,
Ee?
Ee,
kim alırdı ki?
Ay git içeri.
Çıkarım ki Servet, çıkarım. Çıkarım. Kanka.
niye kovalamıyor?
Zık zık.
Ya böyle iş olabilir mi kardeşim?
Niye olmasın abi? Öyle bir kural mı koyduk ya?
Zık zık.
Ya sen iksir malzemelerini nereye koydun?
Evet, İnşallah görünmez mi?
Ha, şurada bir tane var.
Eee? İyi şöyle odun kasıyorum. Dolaşıyorum etrafta. Sert'in base'inin arkalarında dolaşıyorum.
Kanka arkalarında, arkanda birileri olabilir ha, haberin olsun.
Hayda.
Nasıl?
Gelsin arkandayım.
Oo.
Ama bak o gerçek arkanda biri olabilir.
Oğlum şu an ormandayım zaten kanka. Şu an ko- yerden geçmişiz. Bayağı şeker kamışı ek ekenleri görmüştük ki o Servet'in base'inin önüymüş.
Aha. Evet. Evet dedim ya.
Ha ha!
Gel lan buraya.
Ne oldu?
Kanka eşyalarımı attım korkudan.
Benim ormanımda mı kazanıyorsun lan sen? Hıyarto. Gel buraya gel. Lan ananı s- Aa, duvara tosladım.
Benim ormanım.
Gel lan.
Aa!
Yayın var.
Ben çık.
Ananı sikeyim. Aa!
Slash home.
Aga ben şu an Servet'in oralarda şey kasıyorum. Altın elma.
Ka- eve dönme büyüsü neydi lan? Home neydi?
T slash team home bir.
Home. He.
Oğlum Yasin kayıt alıyor musun sen kanka?
Ya. Evet.
Bunda kayıt aldın mı kanka? <laughs> Jumpscare.
Onu almadım galiba. Şu an.
Ah lan.
Almamış.
Marsilya Beat'ini parçalıyorum.
Çok komik görün.
İpilendin mi Yasin?
Edit yapardım. <laughs>
Oo. Değişti.
Aa!
Ne oldu lan?
Öldü mü?
Sen mi?
Ne oldu?
Oğlum önümden üç kişi gitti.
Nasıl?
Selamünaleyküm F G C, ne yapıyorsun? F G C geliyor.
Sen nasıl?
Kanka Servet, Servet direkt yanımdaydı tamam mı?
Kanka?
Sen, Kerim, Luni, F G C bir anda önümden geçtiniz.
Deşe sen neredesin Deşe?
Lan?
Ormandaydım.
Sen miydin onu? Ananı? Kanka o sen miydin?
Allahu Ekber.
Kanka ben F beşte geziyordum bu arada. Amına
Ha, onu nasıl yaptın oğlum?
Bil bakalım şu an hangi dağdayım?
Tip atla. Bak kanka öleceksin.
Tamam hadi git hadi ya T F A. İnşallah servet atlamaz kafama. Bu sefer de yok. Tamam.
Ya şuraya spamla.
Hı.
<laughs> Prowler şey istemez.
Bir.
Değil.
Al. Al Yasin.
Bunlar nedir Allah için ya?
Yasin. Gel şimdi elma kasmamız lazım.
Elma ver, bende dört tane.
Dört tane mi? Kanka ciddi misin?
Kerim'de biz tek var anasını satayım.
Bayağı odun kas. Allah, benim baltayla su kovası nerede?
Gidelim mi kanka?
Servet salmayacak ki kanka, ben biliyorum.
M S G'den konuşuyorlar şu an.
Evet.
M S G'ye gerek var mı kanka?
Var.
Kanka team chat'i var ya.
Ya Barno git ya.
Aa! <laughs> Ya bu ne oğlum?
Kanka burası Kerimlerin portalı değil miydi?
Ya bu ne oğlum ya? Servet git ya.
Oo videodaydım bu arada. Gayet de gösteririm amına. Ben de aa bir saniye, ben buradan geçerken Yasin'le karşılaşmıştım. O yüzden abi.
<laughs>
Çok iyi.
Nasıl satayım?
Evet.
Oğlum ben sizin base'i hiç etrafımda dolaşıp duruyorum ben base'in kanka. Sadece Kerim'in base'i bulup duruyorum kanka ikide bir. Ben Nether'dan geleceğim oraya. Anca. Başka yolu yok aga.
Bak. Lan.
Kanka tam buradayız tamam arka. Serhat geldi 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 geldi.
Selamun aleyküm kardeşim, güzel şeyleriniz varmış.
Bak. Beni zıplamak yoktu.
Bura neresi?
Serhat kaç.
Bu ne oğlum?
<laughs> Bak ya.
<laughs> Oy, Beyze saklanmak yok demiştim ama hatırlıyoruz abi.
Yo demedim öyle bir şey.
Ya öyle bir şey demedik.
Oo, siz kafanızdan dinlemeseniz her şeyi ama.
Ama bize bağır.
Evet ama yok. Bak mesela şöyle kanka. Base'in içinde savaş yok dediğim şey. Yani Kerim'i base'in içinde öldürmedik yani biz.
Oo, ona göre ayarlayacaksan. Oo. Fake atıyor bir de hıyar da.
Ya Serhat kanka sallan öyle bir şey mi var oğlum ya?
Kanka dal, dala, dalardım o zaman kanka.
Ya bu ne kardeşim? P P'm iyi değil ki benim. Dehşet niye iksir basıyorsun dehşet? Dehşet dehşet dehşet.
Dehşet hayırdır oğlum? Dehşet hayırdır oğlum? Dehşet ne yapıyorsun dehşet? Dehşet sakin ol. Dehşet sakin ol.
<laughs>
Dehşet sakin ol. Dehşet sakin ol. Dehşet sakin ol dehşet. Dehşet sakin ol dehşet.
Lan Servet kaçıyor ne?
Dehşet sakin ol dehşet.
Oğlum yılda bir kanka bunu göremez.
Ben yumruk atıyorum kardeşim.
Lan.
Kanka bizim bölgemizde P V P olmaz kardeşim.
Sen sen hala vuruyorsun.
Kanka sen de gelme, gıcıklık yapıyorsun şu an. Aa iksir bastı ya kaç.
Ya adamın ana. <laughs> Ben yataktayım kardeşim, yatakta bomba. Aa, yok.
Ne?
Sen ne oldu?
Dehşet niye oldu dehşet?
Bir sen sen kombatta mı çıktı?
Evet. Ama kalbim gitmedi. Sen sen kalp sana.
Sayılmamıştır oğlum. Bilmiyorum ki. Ben sana Oo.
Servet o kardeşim böyle bir şey olamaz ya.
Sen sana kalp geldi mi?
Adam base'ime geliyor öldürüyor kardeşim.
Kardeşim olur ki kardeşim.
Serhat sana kalp geldi mi?
Hayır.
Bana benim benim şey gitmedi.
Bomba.
Oo, oo kardeşim böyle bir şey olamaz.
Kardeşim dehşet aldı vallahi, ben sana vurmuyordum.
Lan sen niye vuruyorsun kaç saattir o zaman?
Kanka bana beni niye öldürdün o zaman? Git dehşeti öldür kanka.
Dehşet kaçtı. <laughs> Dehşet kaçtı.
Kardeşim böyle bir şey olamaz.
Kanka yatağı kırmış Servet.
Yatağı kırmadım ki oğlum, burada yatağın duruyor.
Oğlum ben niye buradayım?
Tamam. Deccal gibi ne bekliyorsun başında kanka?
Yok kontrol
<laughs> Ölümün zamanı belki. <laughs> Luni'nin intikamı.
Korusana bir ya.
Luni ayıp oldu. Ağzına sıçtınız ama.
Olur ne biz
Ne yapıyorsun lan orada?
Kim o? Orada birini gördüm, kim o?
Ben de gördüm.
Kim o?
Kerim nereden geldi? Ler.
Ver mi? Oo.
Baksana kanka. Luni'ye Luni'ye baksana bir kanka. Allah için ben Luni'den korkuyorum. Ben şu an savaşmak istemiyorum, zorluyorsun ya.
Dayı öyle bir şey olabilir mi kanka?
Evet bak. Orada adamlar geliyor sana
Ne, onlara mı dalayım?
geldi. Şimdi ben Luni'yle savaşacağım.
Luni'den mi dayak yiyeceksin kanka Allah için?
Luni'yle dövüşeceğim.
Oğlum kim anında hasar oku attı?
Dalsam.
O
Bunu nasıl yaptı bunlar? Bana açıklasınlar.
Kanka Kerim veriyor ki işte.
Luni atıyor.
Kerim her şeyi veriyor ki oğlum.
Ananı ya.
Ve evet, bu videonun da sonuna geldik. Evet, şimdi videonun neden iptal olduğunu anlamışsınızdır artık. Yani cidden çok yüksek saat, yani videonun toplam kayıt süresi çok yüksek. Ama ben hiç savaşmıyorum fark ettiyseniz. Hani ben savaşıyorum aslında ama karşı taraf neredeyse hiçbir şey yapmıyor. Hani sadece bir portaldan geçtiğimde bile adamlar kendi base'lerinde iki kişi ve ben tek başıma olmama rağmen bir anda kaçmaya başlıyorlar. Ondan dolayı da bildiğin videoda hiçbir şey olmuyor. O yüzden videolar çöp oluyor. Genellikle video atamama sebebi buydu zaten belirli bir süreliğine.